Adı DOĞANGİR. 2023 yılının 26. tayı. Doğum tarihi 4 Şubat 2023. Babası Sonalp, annesi Erdemli. Bu tayımızın cidago yüksekliği 154 cm, göğüs çevresi 178 cm, incik çevresi ise 18,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında doru dişi tay olup Sürgün Tay, Kaşemum Kara, Nergizli, Sürgün Batur, Karacabey Şahı, Mehir Abla, Şimşek İzi, Efkarlı Efe, Ayhan Bey'im ve Son Başak isimli taylarla babadan, Demirer ve Kral Ömer isimli taylarla anadan kardeştir.